iki bin on dokuz yılında yayınlanan Zalim İstanbul dizisinde rol alan Bahar Şahin, geçtiğimiz günlerde Ayra Bektaş'ın YouTube kanalına konuk olarak sette mobbinge uğradığını iddia etmişti. Bunları yapan kişinin Mine Tugay olduğu öne sürülmüş ve ikili karşılıklı birbirlerine cevap nitelikte olan videolarla gündeme gelmişti. Son olarak Bahar Şahin'in Zalim İstanbul dizisinde ablasını canlandıran Sera Kutlubey, Instagram hesabında Mine Tugay'a destek mesajı paylaşınca ortalık iyice kızıştı. Kutlubey paylaşımında "Yıllardır tanıyorum, içini biliyorum, kalbini biliyorum. Çoğu haksızlığa göğüs gerdiğine de şahidim. Çok seviliyorsun" sözlerine yer vermişti. Bu paylaşım sonrası Bahar Şahin de açtı ağzını, yumdu gözünü. Bahar Şahin Sera Kutlubey'e "Sen değil miydin aramızda konuştuklarımızı annenin yakın arkadaşı Emine teyzene anlatıp yapımcıya gidince beni suçlayan ya da sevgilinden ayrılır ayrılmaz benim erkek arkadaşımla öpüşüp sonra da sarhoştum diye geçiştiren" sözleriyle karşılık verdi. Peş peşe gelen açıklamaların ardından Bahar Şahin kendisine gündem için konuşuyor diyenlere işsiz olmadığını, konuşmak için yıllarca sustuğunu ama artık dayanamadığını söyledi.
Ee bu şey, onun kötü davrandığı kanseri atlatan bir kadın varmış.
Ha evet, onu söylemeyi unuttum. Sen anlat.
Genel müdürlerle beraber oluyorlar demiş kanalların demiş, sonra istediklerini yapıyorlar demiş. Yani destek çıkmış bu kadına, Bahar'a.
Bu sektör bir batak. <laughs>